Melih Cankara 9552 şöyle bir yorum yazmış. Hocam çok teşekkürler, çok faydalı bir video olmuş. Sizden ricam, bir siteyi kendi localhost'umuza yaptıktan sonra nasıl demoya taşıyabiliriz? Bununla alakalı güncel bir video çekerseniz çok iyi olur. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz localhost olsun veya canlı sunucu olsun bir web sitesi yaptığınızda aslında o siteyi istediğiniz kadar kopyalayıp farklı yerlere taşıyabilirsiniz. Bununla alakalı Kadence'ın bir eklentisi vardı. Bir video çekmiştim. Linkini de açıklamaya bırakacağım. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Fakat bu yapmak istediğinizin birden fazla yöntemi var arkadaşlar. Ben bunu genelde All-in-One Migration eklentisi var. Bu eklenti yıllık 100 dolar. İstediğiniz kadar sitede kullanıyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Eklentiyi yapmış olduğunuz bir siteye yüklediğinizde yedek alıyorsunuz. Siteyi komple indiriyorsunuz. Sonra bunu dilerseniz localhost veya canlı bir sunucuya WordPress kurulumu yapıyorsunuz. Eklentiyi kurduktan sonra site içe aktar, dışa aktar yaparak siteyi taşıyabiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer siz bir ajansanız ve birden fazla oluşturduğunuz temalarınız varsa bir sonraki müşteride konseptini değiştirerek çok hızlı bir şekilde siteyi yapıp teslim edebilirsiniz. Bununla ilgili detaylı bir video hazırlayarak kanalımda sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar.